Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde matematik dersinden çevre uzunlukları konusuyla ilgili örnek problem çözümleri yapacağız. Problemleri çözerken yine sizlere hatırlatmak istediğim problem çözme aşamaları nelerdi? Bir problemi çözerken öncelikle problemi anlıyoruz, güzelce okuyoruz. İkinci aşama olarak neler istendiğini ve bizlere neler verildiğini planlayıp çözümle ilgili strateji geliştiriyoruz. Üçüncü aşamada problemin çözümünü uygun işlemlerle uyguluyoruz ve son olarak işlemimizin kontrolünü yapıp çözdüğümüz problemi tamamlamış oluyoruz çocuklar. Problemleri çözerken problem çözme aşamalarına dikkat edersek İnşallah yanlışsız bir şekilde problemleri çözmüş oluruz. Çevre uzunluğu ile ilgili ilk problemimizden başlayalım. Birinci sorumuzda kibrit çöpleriyle oluşturulan bir şekil verilmiş ve şeklin çevresinin kaç santimetre olduğu soruluyor bize. Önce problemi anlayalım. Bize verilenler neler? Bir kenar uzunluğunun dört santimetre olduğu verilmiş. İstenilen nedir? Karenin çevresi. Hemen çözümüne geçelim. Karenin çevresini nasıl buluyorduk çocuklar? Bir kenarını dört ile çarparak buluyorduk değil mi? Bir kenarı dört santimetre ise dört çarpı dörtten bu şeklin çevresini on altı santimetre olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Çevre uzunluğu ile ilgili ikinci problemimize geçelim. İkinci problemimizde yine birbirine eşit uzunlukta kibrit çöpleriyle oluşturulan bir şekil verilmiş. Ve bu şeklin çevresinin kaç santimetre olduğu isteniyor. Önce problemi anlayalım. Bir kibritin uzunluğu üç santimetre olarak belirtilmiş. Bizden istenilen ne? Bu dikdörtgen şeklindeki şeklin çevresi kaç santimetredir diyor. Problemin çözümüne geçelim. Şeklimiz bir dikdörtgen.
Bize kısa kenar uzunluğu verilmiş. Yani aslında ortadaki çubuk dikdörtgenin kenarı değil. Fakat kenarlarını oluşturan çubuklardan, kibrit çöplerinden birinin uzunluğu olarak verilmiş bize. Biz uzun kenarını bu bilgiden yararlanarak bulalım. İki tane kibrit çöpü olduğuna göre uzun kenarında, uzun kenarını bulmak için üç çarpı iki altı santimetre uzun kenarını bulmuş oluyorum. Kısa kenarlarında da bir tane kibrit çöpü olduğu için üç santimetredir. Uzun kenarı altı, kısa kenarı üç. Dikdörtgenin çevresini bulmak için ne yapıyordum? Bir kısa kenarla bir uzun kenarı topluyorum, iki ile çarpıyorum. iki çarpı altı artı üçten iki çarpı dokuz, o da eşittir on sekiz santimetre cevabına ulaşıyorum. Bu şeklin çevresi on sekiz santimetredir diyorum. Doğru cevabım C seçeneğidir. Çevre uzunluğu ile ilgili üçüncü problemime geçiyorum. Burada bir şekil verilmiş. Eşit uzunlukta çubuklar kullanılarak oluşturulmuş bu şekil. Bu şeklin çevresi kaç santimetredir diyor. Bütün kenarları eşit uzunlukta çubuklardan oluşturulmuş. Ve her biri yedi santimetreymiş. Çevresini bulmam isteniyor. Problemi anladım. Çözümüne geçelim. Bu diktör, bu şeklimizin kenarlarını oluşturan, çevresini oluşturan kaç tane çubuk var? bir, iki, üç, dört, beş. Dikkat edin çocuklar, çevresini oluşturan çubukları saydım. Bu aradaki çubuk onun çevresi değil, iç kısmında kalıyor. O zaman yapmam gereken nedir? beş tane yedi santimetrelik uzunluk bana çevresini verecektir. beş çarpı yediden otuz beş santimetre olarak bu şeklin çevresini bulmuş oluyorum. Bu yüzden doğru cevabım C seçeneği oluyor. Çevre uzunluğu ile ilgili dördüncü problemim. Bir halı verilmiş. Halının kare şeklinde olduğu söyleniyor. Kenar uzunluğu yüz elli santimetre ise bu halının çevresi kaç metredir deniliyor. Bir kenar uzunluğu verilmiş bana yüz elli santimetre. Çevresini bulmam isteniyor. Karenin çevresini biz nasıl buluyorduk? Bir kenarını dört ile çarparak. dört çarpı yüz elliden altı yüz santimetre bu halının çevresinin uzunluğu bulmuş oluyorum. Doğru cevabım D seçeneği oluyor.
Çevre uzunluğu ile ilgili beşinci problemim. Kare şeklinde bir pencere var. Pencerenin çevresi beş metre olduğuna göre kenar uzunluğu kaç santimetredir? Önce problemi anlayalım. Bana kare şeklindeki pencerenin çevre uzunluğu verilmiş beş metre. Kenar uzunluğu soruluyor santimetre olarak. Bir kenarının uzunluğunu bulmam gerekiyor. Çözüme geçelim. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmak için çevreyi dörde bölmem gerekiyordu. Önce dörde bölmeden önce beşi dörde bölmeden önce benden santimetre olarak istediği için beş metreyi santimetreyi çevirmem gerekiyor. beş metreyi santimetreye çevirirken yüz ile çarpıyorum. beş çarpı yüzden beş metre eşittir beş yüz santimetredir. Demek ki çevresi beş yüz santimetreymiş. Kare şeklinde olduğu için bir kenarını bulmak dörde bölmek demekti. beş yüzü dörde böldüğüm zaman yüz yirmi beş santimetre bu pencerenin bir kenar uzunluğudur. Doğru cevabım B seçeneğidir çocuklar. Çevre uzunluğu problemlerinden altıncı soruya geçtim. Yandaki bahçe kare şeklindedir. Bahçenin kenar uzunluğu otuz beş metredir. Bahçenin çevresine üç sıra tel çekilecektir. Buna göre kaç metre tele ihtiyacımız vardır diyor. Önce soruyu anlayalım. Bahçenin kare şeklinde olduğu söylendi ve bir kenarının otuz beş metre olduğu ifade edildi. Bahçenin etrafına üç sıra tel çekilecek. Toplam kaç metre tele ihtiyacımız olduğu soruluyor. Problemin çözümüne geçiyorum. Öncelikle bir sıra tel çekmek için bu bahçenin çevresine bir sıra tel çekmek için ne kadar tele ihtiyacım var bunu bulmam gerekiyor. Dört kenarı eşit olduğu için bir kenarı da otuz beş santimetre olduğu için dört çarpı otuz beşten yüz kırk santimetre tel gerekir. Bir sıra tel için çocuklar. Dikkat edin, soruda bizden ne istemişti? üç sıra tel çekilecek demişti. O zaman üç sıra tel için yüz kırk çarpı üçten dört yüz santimetre, dört yüz yirmi santimetre tel gerekir diyorum çocuklar. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Çevre uzunluğu problemleri yedinci sorumuz. Yanda kibrit çöpleriyle oluşturulan dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Önce soruyu anlayalım. Bir kibrit çöpünün uzunluğu, yani dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu altı santimetre olarak verilmiş bana. Ve çevresini bulmam isteniyor. Soruyu anladık. Çözümüne geçelim. Şeklimiz bir dikdörtgendi. Dikdörtgenin çevresini hesaplayabilmek için hem uzun kenarını hem kısa kenarını bilmem gerekiyor. Uzun kenarını bulalım. Uzun kenarı iki tane kibrit çöpünden oluştuğu için, bir tane kibrit de altı santimetre olduğu için uzun kenarını altı çarpı ikiden on iki santimetre olarak buluyorum. Şimdi dikdörtgenin çevresini bulabilirim. Dikdörtgenin çevresini bulmak için bir kısa kenar ile bir uzun kenarı toplayıp iki ile çarpmam gerekiyordu. iki çarpı on iki artı altıdan iki çarpı on sekiz, o da eşittir otuz altı santimetre. Bu oluşturulan dikdörtgenin çevresi otuz altı santimetredir diyorum. Doğru cevabım D seçeneğidir. Evet çocuklar, çevre uzunluğu problemleri sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Yandaki sıranın dikdörtgen olduğu ifade ediliyor. Kısa kenarı seksen yetmiş beş santimetre, uzun kenarı ise kısa kenarından elli santimetre uzundur. Sıranın çevresi kaç metredir? Önce soruyu anlayalım. Kısa kenar yetmiş beş santimetre olarak verilmiş. Uzun kenar kısa kenardan elli santimetre uzundur deniyor ve dikdörtgenin dikdörtgen şeklindeki sıranın çevresi isteniyor bizden. Çözüme geçebiliriz. Dikdörtgenin çevresini hesaplamamız için önce uzun kenarını bulmamız gerekiyor. Bize ne demişti soru? Uzun kenar kısa kenardan elli santimetre uzun. O zaman yetmiş beş artı elliden uzun kenarı yüz yirmi beş santimetre olarak bulurum. Çevresini hesaplamak için uzun kenarla kısa kenarı toplayıp iki ile çarpmam gerekiyordu. Uzun kenar artı kısa kenar çarpı iki işlemini yaptığım zaman iki çarpı iki yüzden dört yüz santimetre cevabına ulaşmış oluyorum. Burada dikkat etmem gereken nedir çocuklar? Şıklarda dikkat ederseniz D seçeneğinde dört yüz var. Benden sıranın çevresini metre olarak istiyor.
Metre olarak istiyor. Ama benim bulduğum sonuç dört yüz santimetre. dört yüz santimetrede dört metreye eşit olduğu için doğru cevabım B seçeneği oluyor. Çevre uzunluğu problemleri dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Sınıfımızdaki tahtanın çevresi beş metredir. Tahtanın kısa kenarı seksen santimetre olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir? Önce soruyu anlayalım. Dikdörtgen şeklinde bir tahta, çevresinin beş metre olduğu verilmiş, kısa kenarının seksen santimetre olduğu verilmiş, uzun kenarının kaç santimetre olduğunu bulmamız isteniyor. Çözüme geçebilirim. Sonucu benden santimetre olarak istediği için öncelikle çevresini yani beş metreyi santimetreyi çevirerek işe başlıyorum. beş metre beş çarpı yüzden beş yüz santimetredir çocuklar. Peki çevresi verilen ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin diğer kenarını bulmak için ne yapmamız gerekiyordu? Önce verilen kenarları topluyorum. Kısa kenarları biliyorum ben seksen santimetre. Kısa kenarları topluyorum ya da iki ile çarpıyorum. iki çarpı seksen yüz altmış santimetre. Bulduğum sonucu çevreden çıkarıyorum. Çevrem beş yüz santimetreydi. beş yüzden yüz altmışı çıkardığım zaman geriye ne kalıyor çocuklar? üç yüz kırk santimetre. Bu üç yüz kırk santimetre neye eşit? İki tane uzun kenarın toplamına eşit. Bir uzun kenarı bulmak için de üç yüz kırkı ikiye bölüyorum. yüz yetmiş santimetre bir uzun kenarın uzunluğu olarak bulmuş oluyorum çocuklar. Doğru seçeneğim B şıkkıdır diyorum. Çevre uzunluğu problemleri onuncu soruyla devam edelim. Yandaki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç katı uzunluğundadır. Dikdörtgenin çevresi üç yüz altmış santimetre olduğuna göre uzun kenar kaç santimetredir diyor. Önce soruyu anlayalım. Bize verilenler nedir? Uzun kenar kısa kenarın üç katı. Bu bilgi bize verilmiş. Çevresinin üç yüz altmış santimetre olduğu verilmiş ve uzun kenarı bulmam isteniyor.
İçinde bilinmeyenler olan bir soru değil mi çocuklar? O yüzden çözüme geçelim. Ben kısa kenara bir şeyle ifade etmem gerekiyor. Kısa kenara A diyelim. A kenarı. O zaman uzun kenar ne olur çocuklar? Uzun kenar kısa kenarın üç katıydı. O zaman uzun kenarımız üç çarpı A'dan üç A olur. Peki dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorduk. O zaman üç yüz altmış eşittir iki çarpı A artı üç A. Yani iki çarpı dört A. iki tane dört A ne eder çocuklar? sekiz A. üç yüz altmış eşittir sekiz tane A'ya. O zaman bir tane A'yı bulmak için üç yüz altmışı sekize bölmem gerekiyor. üç yüz altmış bölü sekiz o da eşittir kırk beş santimetredir. Ben bir tane A'yı buldum değil mi çocuklar? A neydi sorunun başında, ne demiştim ben A'ya? Kısa kenar. kırk beş santimetre kısa kenarımın uzunluğu. Dikkat ediyorum, A şıkkında kırk beş cevabı var. Hemen atlamıyorum. Çünkü bana uzun kenarı sormuştu değil mi? O zaman uzun kenarı nasıl bulmam gerekiyor? Bana verilen bilgilerde uzun kenarın kısa kenarın üç katı olduğu söylenmişti. O zaman kısa kenarı üç ile çarparsam, yani kırk beş çarpı üçten uzun kenarı da yüz otuz beş santimetre olarak bulurum çocuklar. Doğru cevabım C seçeneğidir diyorum. Çevre uzunluğu problemleri on birinci sorumuzla devam edelim. Yandaki üçgenin kenar uzunlukları eşittir. Üçgenin çevresi yüz yirmi üç santimetre olduğuna göre kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Çok basit bir soru. Hemen soruyu anlayalım. Bütün kenarları eşit dediğine göre hatırlayalım çocuklar. Bütün kenarları eşit olan üçgene eşkenar üçgen diyorduk. Ve çevresinin yüz yirmi üç santimetre olduğu söyleniyor. Bir tane kenarının uzunluğunu bulmam isteniyor. Sorunun çözümüne geçebilirim. Eşkenar üçgen ise bütün kenar uzunlukları eşittir demiştik. O zaman çevresinin uzunluğunu üçe bölerek bir kenarının uzunluğunu bulmuş olurum. yüz yirmi üç bölü üçten bir kenarının uzunluğunu kırk bir santimetre olarak bulurum çocuklar. Doğru cevabım A seçeneğidir.
Çevre uzunluğu problemlerimize devam edelim. Verilen şekilde eşkenar üçgen ile karenin çevre uzunlukları eşittir. Karenin kenar uzunluğu on sekiz santimetre olduğuna göre üçgenin kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Önce soruyu anlayalım. Bize bir tane eşkenar üçgen verilmiş, bir tane de kare verilmiş. Bu ikisinin çevresinin eşit olduğu söylendi. Aynı zamanda karenin bir kenarının uzunluğu verilmiş, on sekiz santimetre. Benden neyi istiyor? Eşkenar üçgenin bir tane kenar uzunluğunu istiyor. Soruyu anladığıma göre çözüme geçebilirim. Çevre uzunlukları eşit ise karenin çevresini bulabilirim. Bir kenarı on sekiz santimetre idi. on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki santimetredir karenin çevresi. Her ikisinin çevresi birbirine eşitse eşkenar üçgenin çevresi de yetmiş iki santimetredir. Değil mi çocuklar? Bu bilgiyi bana vermişti soruda. O zaman üç kenarı eşit olan eşkenar üçgenin çevresi yetmiş iki santimetre ise bir kenarını bulmak için üçe bölmem gerekiyor. yetmiş iki bölü üçten eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğunu yirmi dört santimetre olarak buluyorum. Doğru seçeneğim D şıkkıdır. Çevre uzunluğu problemlerine devam ediyoruz. Yandaki dikdörtgenin kısa kenarı ile karenin kenar uzunluğu eşittir. Dikdörtgenin çevresi kırk iki santimetreye, uzun kenarı da on iki santimetre olduğuna göre karenin çevresi kaç santimetredir? Evet çocuklar, soruyu ilk okuduğumda uzun ve karmaşık bir soru gibi gelebilir. Fakat soruyu anlama bölümünde bize verilenleri eğer yazarsak soruyu anlamamız kolaylaşır. Önce soruyu anlayalım. Dikdörtgenin kısa kenarı eşittir karenin kısa kenarına. Buradaki karenin kısa e, bir kenarı ile dikdörtgenin kısa kenarları eşitmiş. Aynı uzunluktaymış. Dikdörtgenin çevresi verilmiş bana kırk iki santimetre. Bir de uzun kenarı verilmiş on iki santimetre. Benden karenin çevresini bulmam isteniyor. Şimdi çözüme geçebilirim.
Dikdörtgenin kısa kenarını bulmam gerekiyor öncelikle. <coughs> Çevresi kırk iki santimetre ve uzun kenarı bana verilmişse yapmam gereken nedir? Önce verilen kenarları, uzun kenarları toplarım. on iki artı on ikiden yirmi dört santimetre. Bunu çevreden çıkarırım. kırk iki eksi yirmi dörtten on sekiz santimetre. on sekiz santimetre nedir çocuklar? Dikdörtgenin iki tane kısa kenarının toplam uzunluğudur. Bir tanesini bulmak için on sekizi ikiye böldüğüm zaman dokuz santimetre bir kısa kenarın uzunluğu. Dikdörtgenin bir kısa kenarının uzunluğu dokuz santimetre. Peki bana verilen ilk bilgiyi hatırlayalım şimdi. Dikdörtgenin kısa kenarı aynı zamanda karenin kenarına eşitti. Kısa kenarı dokuzsa o zaman karenin bir kenar uzunluğu da dokuzdur değil mi? Şimdi karenin çevresini bulmaya geldi sıra. O zaman karenin çevresi dört çarpı dokuzdan otuz altı santimetredir. Doğru seçeneğim C şıkkıdır diyorum çocuklar. Evet çocuklar, bu konu anlatımımızda neler öğrendik? Çevre uzunlukları ile ilgili örnek problem çözümleri yaptık. Problemlerin çözümünde dikkat etmemiz gerekenleri tekrar hatırlamış olduk. Ev çalışmalarımız, çevre uzunluğuyla ilgili sizlere göndereceğim problemleri defterimize yazarak çözeceğiz. Daha sonra konu ile ilgili test veya kitaptan vereceğim çalışmaları da sırasıyla yapacağız. Umarım problem çözümü örnekleri anlaşılmıştır çocuklar. Bolca problem çözerek kendimizi bu konuda geliştirebiliriz. Bir başka konu anlatım videosunda görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.